Kutsal bir çatı. Çünkü bu çatı emeğin hakkını verenlerin, tam bağımsız Türkiye diyenlerin, namusun, onurun, hakkın, hukukun üstünlüğünün, insanın önce insan mottosunun bütün özelliklerini yüreğinde taşıyan bir çatı. Bizler çok zor günlerden geçtik. Solcular, devrimciler, Cumhuriyet Halk Partililer çok zor koşullarda hayata tutundular, yaşama tutundular. Ama inanıyorum ki önümüzdeki süreçte AKP karanlığından bu güzel ülkeyi kurtarıp 30 Mart sabahı masmavi bir gökyüzüne uyanacağız. Bunu hep beraber başaracağız. Mehmet Başkanımın da değerli abimin de söylediği gibi ben 5,5 ay önce yine buradaydım. Geldim, aday adaylığı başvurumu yaptım. Dosyamı verdim. Ve Mehmet Başkanımız herkes olduğu gibi de bana başarılar diledi. Hatta aday adayları arkadaşlarımızla 10'ar dakika arayla, 15'er dakika arayla burada görüşlerimizi paylaştık. Hepimiz başvurularımızı yaptık. Değerli dostlar, ben 5,5 ay süre boyunca aday adaylığına bir rekabet olarak bakmadım. Çünkü 30 arkadaşımız da, 30 partilimiz de, benim büyüklerim de, inanın her biri Çankaya'yı yönetme bilgisinde, becerisinde, yetkinliğinde arkadaşlarımızdı. Bu da zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir zenginliği. Bu kadar insanın Çankaya Belediye Başkanı adaylığına aday olması bizim zenginliğimizdi, bizim güzelliğimizdi. Ve 5,5 ay boyunca gayet centilmence bir süreç yürüttük. Bana bir aday adayı sorulduğunda dedim ki hakkıyla yapar, layıktır. Ve her zaman şunu belirttim. Biz kesinlikle birbirimizin rakibi değiliz. Biz birbirimizin yoldaşıyız. Biz partidaşız. Ve hep bu gözle baktım ve bu gözle yaklaştım. Ve sağ olsunlar aday adayları arkadaşlarımızın tamamına yakını aradılar, tebrik ettiler. Biz partimizin, genel başkanımızın, genel merkezimizin aldığı kararın arkasındayız. Sana tam destek veriyoruz. El ele, omuz omuza Çankaya'da ve Ankara'da partimizin bayrağını yücelteceğiz dediler. Ben aday adayı arkadaşlarımıza verdikleri destekten ötürü hepinizin huzuruna tekrar teşekkür ediyorum.
Çünkü ben konuştuğum zaman aday adayı arkadaşlarımıza da, abilerime, büyüklerime, kardeşlerime şunu söyledim. Dedim ki biz biriz, biz beraberiz. Burası siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bir üyesinin belediyesi. Beraber olacağız, el ele olacağız. Ben sizin kardeşinizim. Burası sizin belediyeniz ve mevcut belediye başkanımız dahil, bütün 30, 29, 28 aday adayı arkadaşımız, büyüğümüz dahil, hepsinin benim başımın üzerinde yeri var. Ben onlara da centilmence bir süreç yürüttükleri için ve verdikleri destek için tekrar teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, Çankaya'da bizim hedefimiz var. Ben bu 5,5 ay boyunca onu da anlatmaya çalıştım. Çankaya farklı bir ilçe. Dünya değişiyor, Türkiye değişiyor. Artık bu değişime ayak uyduracak yeni bir siyaset anlayışını, yeni bir yerel yönetim anlayışını hayata geçirmemiz gerekiyor. Gezi sürecini hep beraber yaşadık. Gezi süreci temelde AKP'ye karşı, AKP faşizmine karşı bir hareketti, doğru. Ama orada muhalefetin de alması gereken dersler vardı. Ve orada söylenen en önemli belirtilen ders şuydu. Ortak akıl, katılım ve demokrasi. Artık bunlar günümüz yönetim modelinin vazgeçilmezleri. Yani siz bir yeri yönettiğiniz zaman mutlaka ve mutlaka katılımı sağlamanız lazım. Halkla bütünleşmeniz lazım. Ve onları bütün süreçlere dahil etmeniz lazım. Bu nedenle ben sizlerin kardeşi, evladı, arkadaşı olarak belediye başkanlığına talip değilim. Gerçek anlamda sizlerin ve Çankayalıların kardeşi, evladı, abisi olmaya adayım. Ve bunu sağlayacağım. Değerli dostlar, bu söylediğim yönetim modeli içerisinde yeni siyaset ve yeni yönetim, yerel yönetim modeli anlayışı içerisinde bizim hedefimiz Çankaya'yı dünya standartlarında projelere ve yaşam kalitesine sahip bir ilçe yapmak. Çankaya'nın kaynaklarını ve potansiyellerini biliyoruz. Çankaya'nın imkanları, kaynakları, potansiyeli doğru kullanıldığında, bunlar açığa çıkarıldığında, bunlara el atıldığında Çankaya'nın hiçbir ilçede olmayan bir potansiyelin olduğunu hepimiz biliyoruz. Rant diye bir şey var. Rant aslında kentin yarattığı değer. Yani onu yadsımanız mümkün değil. Ama AKP'nin yaptığı gibi bunu yandaşa değil, halka ve kamu hizmetine aktarmanız lazım. Bizim yapacağımız da bu. Biz özel sektörle, yatırımcıyla Çankaya'da yerel kalkınma noktasında işbirliği yapacağız. Ama şeffaf, ama açık, ama hesap verir şekilde. Ve bu rantı halkımızın hizmetine sunacağız.
Ankara'da rant hortumları, Melih Gökçek'in bütün rant hortumları, Mansur Yavaş Başkanımızın dediği gibi Alman, İtalyan köylüsünü zengin eden bir anlayışın rant hortumlarını keseceğiz. Bunu Çankayalı'ya, Ankaralı'ya ve Türk köylüsüne kazandıracağız. Bunlar yapıldığında, düzgün bir yönetim geldiğinde, dürüst bir yönetim geldiğinde inanın kaynak var. Ve biz bunları Ankara'da, Ankaralıların hizmetine sunacağız. Değerli dostlar, şunu da söylemek istiyorum. Bizim Çankaya'da hedefimiz, başkanım uygun görürse, %70 bandıdır. Biz burada oylarımızı %58'den %70 bandına doğru taşımak zorundayız. Bu yapılabilirdir, bu mümkündür. Çünkü baktığımızda bizim Çankaya'da son iki seçimdir özellikle almamız gereken tam oyu alamadığımızı görüyoruz. Yani bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermesi gereken yurttaşlarımızın sandığa gitmeyerek başka nedenlerle partimize tam anlamıyla o istediğimiz oranda oy vermediğini görüyoruz. Biz bu seçimde buna talibiz. Ben kardeşiniz, evladınız olarak size söz veriyorum. Çok çalışacağım. Partimin oylarını %70 bandına taşımak için çok çalışacağım. Halkımızı belediye ile bütünleştirmek için çok çalışacağım. Ve size 5 yılın sonunda gurur duyacağınız bir belediye sözünü veriyorum. Bu söz yüreğimden geliyor. Bu söz beynimden geliyor. Hepinizin mesela Nezihe teyzemin, o benim evladım, o var ya o benim evladımı böyle göğsünü gere gere övüneceği, gurur duyacağı bir belediye başkanı olacağım. Bunun sözünü size veriyorum. Bu hem heyecanımızla, hem gençliğimizle, hem kamu, hem özel sektör deneyimimizle, orada öğrendiklerimizi belediyeye getirmekle, hem biliyorsunuz ben 2011 seçimleri, yani siyasete bu adaylıkla girmiş değilim. 2011 seçimlerinde Ankara 2. Bölgeden Genel Başkanımız milletvekili adayı olarak göstermişti. Son kurultayda Bilim Kültür Platformu'ndan parti meclisine Sayın Genel Başkanımız aday göstermişti. Hem oralardan gelen tecrübemizle belediyeyi gerçek anlamda gurur duyacağınız dünya standartlarında, bunun altını özellikle çiziyorum, dünya standartlarında proje üreten ve yaşam kalitesini getiren bir belediye yapacağız. Ama bunu el birliğiyle yapacağız. Bunu hep beraber yapacağız. O belediye sizin belediyeniz olacak. Bu kardeşiniz sizin gerçek anlamda kardeşiniz, evladınız, arkadaşınız olacak. Ve o belediyeyi halkla bütünleştireceğiz.
Belediye başkanı eğer bir mahalleye girdiği zaman orada top oynayan çocuk Alper amca ya da Alper abi hoş geldin demiyorsa, oradaki teyze evladım gel bir kahvemi iç demiyorsa, siz bu diyaloğu bu şekilde sağlayamıyorsanız siz o zaman bir şeyleri eksik bırakıyorsunuz demektir. İşte biz bunları tamamlamaya talibiz. Bizim talip olduğumuz bir diğer konu daha var değerli dostlar. Türkiye, Mehmet Başkanım dediği gibi çok zorlu günlerden geçiyor. AKP faşizmi ülkenin her bir yerini sardı. Yolsuzluk artık her yer yolsuzluk noktasına geldi. Biz bu ülkenin namuslu insanları, biz Mustafa Kemal sevdalıları, tam bağımsız Türkiye şiarına inanan onurlu insanlar olarak bu zulme, bu faşizme karşı da dik durmak adına bu yerel seçimden zaferle çıkmak zorundayız. Cumhuriyet Halk Partisi öyle sıradan bir parti değil. Tayyip Erdoğan tabii her ne olursa Cumhuriyet Halk Partisi'ne sataşıyor. Çünkü biliyor ki Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin sigortası. Sıkıntısı buradan. Cumhuriyet Halk Partisi İçişleri Bakanlığı'na bir dilekçe verilerek kurulan bir parti değil. Cumhuriyet Halk Partisi Kuvayi Milliye'den gelen, Özgürlük Savaşı'ndan, Kurtuluş Savaşı'ndan gelen, bu ülkeye demokrasiyi, çağdaşlığı getiren bir parti olarak bizim hepimizin sorumlulukları tabii ki ağır. Biz bu gözle bakıyoruz. Ben bu ülkeyi yoktan var eden bir partinin üyesi olmaktan, neferi olmaktan gurur duyuyorum. Ve onun için gittiğim her yerde şunu dile getiriyorum. Nemrut'un karında CHP vardır. Sakarya'nın suyunda CHP vardır. Çukurova'nın pamuğunda CHP vardır. Çankaya'nın böğründe de CHP vardır ve her zaman olacaktır. Ve başkanımın söylediği Haydi Çankaya Hedef Ankara'nın tabii ki en önemli yeri Ankara. Biz Ankara'yı almak zorundayız. Mansur Yavaş bir Ankara sevdalısı. Genel başkanımız ülkenin içinde bulunduğu bu karanlık ortamda bütün yurtseverleri, geçmişte hangi partiye oy vermiş olursa olsun bütün vatandaşları biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'ne davet ediyor. Çünkü AKP'den bu ülkenin gerçek anlamda kurtulması lazım. Mansur Yavaş da geçmişte başarılı hizmetler vermiş olan dürüst bir yönetici, bir Ankara sevdalısı. Bu anlamda Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışında Sayın Genel Başkanımız çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki birleşe birleşe kazanacağız. Bizim Ankara'da yapacağımız budur. Çankaya'da kendi içimizde sımsıkı bir yumruk olacağız. Çankaya'nın bu heyecanını, bu gücünü diğer ilçelere yansıtacağız. Ve mutlaka ama mutlaka Ankara'yı alacağız. Ankara'yı tekrar özgürlük türkülerinin söylenildiği, demokrasi halaylarının çekildiği bir kent yapacağız. Ve biliyorsunuz bunlar Taksim'i, Kızılay'ı Gezi sürecinde kapattılar. Biz Türkiye'nin başta Taksim ve Kızılay olmak üzere bütün meydanlarını 30 Mart gecesi açacağız. Halaylarla açacağız. O nedenle diyorum ki, ey AKP, ey Tayyip Erdoğan, sen bizimle başa çıkamazsın. Sen Cumhuriyet Halk Partililerle başa çıkamazsın. Biz tarihte bunun çok örneğini verdik. Biz Şeyh Bedrettin olur direniriz. Biz Pir Sultan olur direniriz. Biz Nene Hatun olur, Mustafa Kemal olur direniriz. Biz Uğur Mumcu olur direniriz. Biz Ali İsmail Korkmaz, Ethem Sarısülük olur direniriz. Ben değerli dostlar bu duygularla hepinizi selamlıyorum. Sizleri bir kardeşiniz, evladınız olarak, bir arkadaşınız, ağabeyiniz olarak sizleri mahcup etmeyeceğim. Sizleri ne bu seçimde aldığım oyla ne 5 yıllık çalışmamla mahcup etmeyeceğim. İnanın, güvenin, çok çalışacağız. Çankaya'nın çehresini değiştireceğiz. Eskişehir'de Yılmaz Büyükerşen nasıl bir devrim yaptıysa biz de Çankaya'da 5 yılın sonunda gurur duyulan bir belediye yaratacağız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.